Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte mükemmel bir modla karşınızdayız. Bu arada karakterim zombi. Öyle komiklik olsun diye. Bugün modumuz Ejderhanı Nasıl Eğitirsin'deki ejderhalar. 3 tane var, pek yapamadık. Ama yani şunlar falan güzel gibi. Bakın şu 3 tane yumurtamız var özel. Benim favorim bu. Bakın. Bak bu çok güzel bir şey. Hatta altına bakarsanız şöyle beyazlık görürsünüz. Bak kuyruğunun detayına bak. Gelsene sen de konuş. Yani bence mükemmel. Baksanıza. A a a a a a. Bunlar özel bu arada yumurtalar. Yani diğer yumurtalardan farklı. Bakın hatta bir tane daha koyayım şundan. Bak. Şu çok güzel. Aa bak gözü mavi çıktı bunun. Başka? Anam. Anam yavru. Bunlar neyle besleniyor?
Bilmiyorum.
Acaba bunlar kemik mi? Yani köpek mi? Yer misin oğlum? Ana, aa bunun kuyruğu kırmızı.
Hmm.
Çok farklı türleri var. Arkadaşlar yani bu mod bayağı güzel. Ben sevdim bu modu.
Bir dakika, ben bir tane beyaz. Aa bak, bu az önce yeşildi. Şimdi rengi tamamen değişmiş, tipi de.
Bakayım. Aa, bu nasıl bir ejderha be?
Her yer dişsizle doldu. Dişsizle doldu her yer.
Ana çok güzel. Tamam ben diğerine geçeyim en iyisi. Diğeri bu. Bak yeşil rengi var. Mavi rengi var. Bu da mavi. Kırmızı. Mavi. Annem. Küçük hali. Uç. Uç lan. Uç. O, bak bu güzelmiş. Bu da güzel. Bak. Şu güzel. Aa gözü sarı mı? Herhalde bunların türleri bu kadar. Ve geldik en güzel olanlarından bir tanesine. Aha da bu. Bak şöyle yan yana bir getirelim.
Arkadaşlar siyah olan dişsiz. Diğerinin adını unuttum. Beyaz ışık gibi bir şeydi.
Bak vurduğumuz gördünüz mü? Sinirleniyor sanki bak. Bak sinirleniyor.
Birinin üstüne binebiliyor muyuz acaba?
Aa bunun kuyruğu siyah.
Evet.
Al lan.
Bakalım bize zarar verecekler mi?
Ne haber lan? Ne haber? Oha! Ağzını açtı derken alev topu.
Benim bununla aramda bir bağ oluştu. <laughs>
Alev topu fırlatıyor lan. Oha. Çocuğum. Deli misin? Öl lan. Öl lan. Sen hayırdır? Lan hayır. Hayır, ağzını açtı. Ağzını açtı. Ağzını açtı.
Kaçsana kaçsana.
Lan. Lan oha. Adam beni havaya fırlattı. Envanter korumayı neden açmadı? Lan o benim yumurtalarım. Aa, şey.
Dişsiz gel buraya.
Bu arada üstünü falan binmek yani yok, binemiyoruz. Bir tane daha çağırayım. Bak şu büyük olan. Öl lan öl. Vurduğumda acaba büyük olan ne kadar vuracak? Az önceki küçüktü. Hayır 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 hayır. Bak ağzını açtı. Uf. Bak yanıyorum.
Blok koymayalım diye macera.
Arkadaşlar bu mod da çok güzel. Oha. Nedir ejderhası gibi. Fırlatıyor. Yanıyoruz falan. Oğlum bu arada mükemmel bir mod yani. Şunu da deneyelim. Gel. Öl lan. Öl lan. Al. Aa bak bu da ağzını açtı. Sinirlendi. <laughs> Kendi kendine vurdu.
Kendi kendini patlatıyordu.
Beyinsiz. Oha lan, koyundan ne istedin? İntikamını alacağım senden. Gel lan buraya. Gel lan. Sen hayırdır, koyunu niye öldürüyorsun? Allah. Şunu bir deneyelim arkadaşlar. Şu acaba ne yapacak? Aa, gel.
Abi patlattı bu arada bir yeri.
Patlatıyorlar. Oğlum buna niye vurulmuyor? Sen adını mı değiştirdin?
Hayır. Karakterden dolayı.
Ha. Ya her şeyi vurabilirim. Bunda niye vuramıyorum? Buna niye ben vuramıyorum? Patlat. Oha. Ben patladım lan.
Bir dakika, ben bunları TNT ile öldürebilir miyim?
Vurulmuyor bunlara. Oha. Çok garip. Bunlara vuruluyor ama. Lan lan lan. Ejderha. Sen benim ejderhamsın.
Aynen öyle.
Bir yaratıcı yapsana, bir şey denemek istiyorum.
Bir dakika. Ben bu kadar TNT ne olacak?
Bir yaratıcı yapsana.
Bir dakika.
Bir şey deneyeceğim.
Evet, bilgisayarlarınız kasabilir.
Evet. Özellikle bizim bilgisayarlarımız kasacak. Bilgisayardan oynuyoruz. Niye? Şaka şaka. Oha, demiri buldum lan.
Hani?
100 yıl arasam bulamam.
Bir dakika. Bunu iyice böyle TNT ile patlatırsam elmas bulur muyuz?
Ya. Bak beni yaratıcı al acil. Beni acilen yaratıcı al. Heh. Bir şey deneyeceğim bak şimdi. Aklıma bir şey geldi. Ya. Heh. Aa, ha şu. Acaba yapabilir miyim aklımdaki şeyi? Siz de biraz... Hadi. Hadi oğlum ya. Binmek istiyorum ben buna. Oğlum. Yok. Öl lan. Öl lan, sana binemem. Bunlara beyin testi yapalım mı?
Saçmalama.
Ben beyin testi yapacağım bunlara.
Elmas bulmak için uğraşıyorum ama bulacak gibi değil.
Aynen. Zaten bence en kolay elmas bulma taktiği. Operatör yap benim.
Tamam. Dur.
En kolay elmas bulma taktiği. Bak. Tamam. Böyle yani. Bak senin kazdığın yerin tam altında şu anda bir maden var. O madenin altında bunlar var. Aa, başka bir tane daha maden var. Şöyle. Elmas var mı? Elmas yok.
Bulana kadar devam.
Bulana kadar devam aynen. Ben böyle arıyorum şu anda elması. Ben başka bir yere gidiyorum şu an. Arkadaşlar. Yukarıya çık, yukarıya çık, yukarıya çık, yukarıya çık, yukarıya çık. Uy. Aa, bak burası bomboş bir arazi. Bak şöyle, şura. Bak ejderha vs koyun.
Ciddi misin?
Yakar ki.
Lan hayır. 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 Koyuna vuramazsın. <gasps> Of koyun. Koyundan ne istedin? Hayır. Ağzını açtı. Hayır. Hayır. Koyuna vuramazsın. Hayır. Koyuna vuramazsın.
Maden buldum.
Maden mi? Ben sana demiştim. Aa, hayır. Hayır. O koyun çok değerli. Hayır. Hayır. Koyun. Koyun. Koyun kaç. Kaç. Hayır. Koyuna vurma. Hayır. Bunun intikamını alacaksın. Dım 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 dım. Dım dım dım. Netherite setli hiç zombi gördünüz mü? Bence görmemişsinizdir.
Ben gördüm.
Ama ben bir netherite setli zombiyim. Kim öldürdü?
Ben gördüm bu arada.
Kim öldürdü onu? Koyunu kim öldürdü? Son kez diyorum, koyunu kim öldürdü?
Dişsiz.
Sen mi? Sen mi öldürdün? Sen değil. Sen öldürmüşsün. Hayır, kaçtı. Sen. Aa, gel lan buraya. Lan. İntikamımı alacağım. O koyun çok değerliydi. O koyun çok değerliydi. Aa, öl, öl bakalım. Öl lan. Adam ol. Arkadaşlar bak. Lan. Maden bulmuşsun harbiden.
Evet.
Kafaya takmışsın elmas bulmayı. 10 tane koyun verse ejderha sürüsü. 10 tane yoktur ama burada. Bak hayır. O koyunlar hiçbir şey yapamazsın. Yapamazsın. Hayır. Koyunu yaktın. Aa! İntikamını aldım. Ne bakıyorsun? Hayatını kurtardım az önce senin. Lan ne oluyor? Ben köy arayacağım. Arkadaşlar bu mod bu kadardı şu an. Kapatıyorum videoyu.
Ama Poyraz
Bu mod bu kadardı. Anam. Anam. Bu ne? Anam bu ne? Oha.
Poyraz.
Gidiyorum gidiyorum.
Niye? Anam bu ne bak. Neyse hadi ben kapatıyorum.